Elma en sağlıklı gıda. Herkese tavsiye ederim. Elma giren eve doktor girmezmiş. Hmm. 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 Evet. Sağlığıma çok dikkat ederim. Sağlıklı gıda yerim. Çünkü arkadaşlar ömür çok kısa. Gözünüzü açıp kapatmadan altmış yaşına gelmişsiniz bile. Atilla Yeşilada denen öküz bugün kendi hayatını mı anlatacak acaba? Ekonomiyle ilgili hiçbir şey yapmayacak mı? Hayır arkadaşlar, aslında çok akıllıca bir başlangıç yaptım. Çünkü gıda fiyatlarını konuşmak istiyorum. Gıda fiyatları çok fena artacak. Gıda enflasyonu en son baktığımda yıllık yüzde on dokuz, tabii TÜİK'in rakamları. Gerçek enflasyonun ne olduğunu süpermarkete giden herkes daha iyi biliyor. Kış aylarında çok ciddi bir hızlanma göreceğiz. Yaz aylarında da bu devam edebilir. Gelecek sonbahar hasat mevsimi, o konuda bir şey söyleyemem. Biliyorsunuz Türkiye'de gıda büyük ölçüde o seneki hasatın miktarına bağlı olarak fiyatlanıyor. Peki niye gıda fiyatlarının çok hızlı yükseleceğini düşünüyorum? Ee, Anadolu'da bir kez daha kuraklık var. Ee, dört yılda bir zaten Anadolu yoğun kuraklık yaşar ama bugün e, Devlet Su İşleri e, Genel Müdürü'nün bir açıklaması vardı mecliste. Galiba son on yılın en kötü kuraklığını yaşıyoruz. Şu anda bir fiil onun ortasındayız. Mesela Kasım ayında Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne göre Türkiye ortalamasında yağışlar yüzde kırk dokuz düştü arkadaşlar. Yarı yarıya düştü. Tabii e, bunun önemli nedenlerinden biri iklim değişikliği ki bu konuyu da gündeme getirmek istiyorum. E, yağışlar gittikçe daha geç aylara kayıyor ve azalıyor. E, ama bir de bizde bu döngüsel durumlar var. Ve bunlar yapılan hatalarla birleştiğinde Türkiye'de gıda üretimi nüfusu ve nüfusun değişen ihtiyaçlarını karşılayacak kadar hızlı artmıyor. Ve böyle devam ederse de gıda ihracatçısı olmaktan gıda ithalatçısı olma yoluna gideceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, niye Türkiye tarımdaki dev potansiyelini değerlendiremiyor sorusunun birçok cevabı var. Ee, bir kere biz bir çiftçi kültürü oluşturamadık. Yani bizde birkaç istisna dışında köylü kültürü var. Ee, lütfen bu kelimeyi bir aşağılayıcı terim olarak kullandığımı düşünmeyin. Aksine hepimizin içinde köylerimize gidip, belki Kıbrıs'ta ama o da bir köy sonuçta. Ee, orada eski hayatımıza geri dönmek var. Ee, köy çok keyifli bir yer. Ama demek istediğim şu, eğitimleri yetersiz ve tarım gerçekten, hele modern tarım, yüksek eğitimle sürekli olarak bilgilendirme gerektiren bir dal.
Ne kadar gübre atacaksınız, ne çeşit gübre atacaksınız, ne kadar su kullanacaksınız ki toprak tuzlanmasın. Bütün bunlar çok önemli meseleler. Ee, ikincisi tabii ki Türk lirasının yüksek enflasyondan dolayı sürekli değer kaybetmesi, bütün ithal girdilerinde dolarla fiyatlanması çiftçiyi zarara sokuyor. Yem dışarıdan alınıyor, mazot dışarıdan getiriliyor, gübrenin ham maddesi dışarıdan getiriliyor. Ya ama gıda fiyatları veyahut da onun aracıya, toptancıya verdiği fiyatlar dolar kadar artmıyor ki. Dolayısıyla köylerin terk edildiğini, boşaldığını, insanların ben böyle yarı aç yaşayacağım işte İstanbul'da, Konya'da, İzmir'de, Ankara'da başka türlü hayatımı kazanırım dediğini görüyorsun. Ama bunun dışında iki büyük e, değişken var ve onlar üzerine yoğunlaşmak istiyorum. Birincisi e, kentleşmede yapılan hatalar. İkincisi iklim değişikliği. İklim değişikliği aynı zamanda Covid on dokuz gibi küresel salgınların tekrarlanmasına da neden olacak. Ama ilk önce ilkiyle başlayayım arkadaşlar. Bakın, tarım arazileri erozyondan dolayı kayboluyor, işte tuzlanmadan dolayı verimlilik falan. Tamam, bütün bunları kabul ettim. Burada köylüye daha iyi eğitimle bunların önüne geçebiliriz. Ama biz kentleşmeyi çok yanlış yaptık. Tarım arazilerini hiç koruyamadık. Tarım arazilerini varoşlara çevirdik. Ee, sanayi üretim bölgelerine çevirdik. Daha da kötüsü bütün meraları mahvettik. Bu yüzden Türkiye dünyada en pahalı et yiyen ülkelerden biri. Çünkü artık mera hayvancılığı bitti. Dışarıdan hayvan ithal edecek hale geldik ki bir zamanlar et yanılmayacak kadar ucuz ve boldu yani. Bu çok acı bir şey sevgili arkadaşlar ve bu hatalar devam ediyor. Yani ekonomik kalkınmayla çevre, tarımın ve oralarda yaşayan insanların korunması arasında çok hassas bir denge var. Bazı şeyleri yapmak zorundasınız. Ülkenin iki bölgesini birbirine bağlayacak bir karayolunu tabii ki inşa edeceksiniz. Aksi halde ticaret gelişmez, seyahat gelişmez. E, bunu yaparken de e, tabiata bir miktar zarar vereceksiniz. Bu anlaşılabilir bir şeydir. Çünkü karşılığında çok daha fazla bir değer elde ediyorsunuz. Ama bizde öyle değil. Bizde bu ÇED dedikleri çevre etki e, denetimi falan tamamen palavra, yani para üzerine yapılıyor. Ve her gelen projeye evet diyorlar. Dolayısıyla insafsız bir şekilde ağaç kesiliyor arkadaşlar. Tarım arazileri zaten kimsenin umurunda değil. Kanal İstanbul yapılacak diye kim bilir kaç tarım arazisi gitti ve işte Türkiye'nin her yerinde de durum böyle. Bir de hidroelektrik santrallere kafayı taktık. Evet, tabii ki bunların bazıları yapılacak. Dev santraller, Güneydoğu'da, büyük nehirlerin üzerine. Bunlara hiçbir itirazım yok. Ama sorun şu.
Devletten teşvik almak için o, o, o derenin ya da e, su kaynağının yeteri kadar elektrik üretemeyeceğini bile bile sahte çevre e, ÇED raporu alıp hidroelektrik santrallerini inşa ediyor. Ve bunların ömrü on on beş sene. Balık nesli mahvoluyor. Tarım mahvoluyor. En önemlisi o bölgede yaşayan insanlar ve doğal hayat çok ağır zarar görüyor. Bir de tabii elektrik üretelim diye işte Zeugma gibi bir yeri mahvettik. Bunlar çok büyük hatalar. Ee, Türkiye'de kesilen her ağacın yerine fidan dikiliyor, söyler bunu hükümetimiz. Ama <laughs> yani ormanla fidanlık arasındaki farkı anlamadıklarını görüyorum bundan sadece. Matür, içinde bir ekosistem barındıran bir ormanın doğması işte iklimine göre yirmi beş yılla yüz yıl arasında sürüyor. Ege'de bu yüz yıla yakın. Karadeniz'e çıktığınızda belki yirmi beş yıla indirebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii diyeceksiniz gıda konuşacak ama gıda konuşuyorum arkadaşlar. Ormanlardan da çok miktarda gıda elde ediyorduk eskiden. Ee, bunları artık elde edemiyoruz. Ve tabii ki e, tarım arazileri de gittikçe sanayileşmeye, kentleşmeye feda ediliyor. Hükümetin hatası bunlar. Ama bunlar gıda fiyatlarındaki artışın belki yüzde yirmi beş, yüzde otuzunu açıklar. Geri kalan iklim değişikliği. Size söylemiştim, iklim değişikliği Covid gibi salgınlara neden oluyor diye. Bunu müsaadenizle biraz anlatayım. Çünkü Covid atlatacağız, arkasından Covid yirmi gelecek. Bundan son derece eminim. Önümüzdeki beş yıl içinde dünya böyle bir pandemiyle daha karşılaşacak ve şu andaki Çin'deki domuz vebasını da aday olarak görüyor. Sebebini de söyleyeyim. Dünyanın her yerinde ormanlar mahvediliyor. Ve ormanı tarım arazisine dönüştürdüğümüz alanda vahşi hayvanlarla insanlar bir araya geliyorlar. Ve aralarında kromozom değişimi başlıyor. Yine aynı şekilde iklim değişikliği nasıl işte balon balığı geldi Akdeniz'e, eskiden yoktu. Nereden geldi? Süveyş Kanalı'ndan geldi. Çünkü Akdeniz ısındı. Bütün canlıların da davranış e, şekillerini değiştirmesini gerektiriyor. Ve virüsler daha kolay mutasyona uğruyorlar. Nüfus yoğunlaştığı için daha kolay aramıza yayılıyorlar. Sevgili arkadaşlar, iklim değişikliğiyle mücadele gerçekten çok önemli. Mesela Türkiye'de ormanları büyütebilsek, e, iklim değişikliğine tamamen mani olmasak dahi En azından ormanların toprağı korumasıyla, köklerini dibe salmalarıyla ve etraflarına nem yaymaları sayesinde etkisini bir miktar azaltabiliriz. Yine aynı şekilde nehirlerimize, derelerimize e, sanayi tesisleri kurmasak, onları kurutmasak, hidroelektrik santrali yapmasak daha fazla suyumuz olur, daha fazla üretim yapabiliriz. Sevgili arkadaşlar, iklim değişikliği devletler tarafından kontrol edilebilecek bir şey değil. Bunu anlamanız lazım. Ve sonuçları fevkalade kötü. İklim değişikliği ve küresel ısınma hayal de değil arkadaşlar. Bunlar bilimsel ispatı olan şeyler. Ve şu andaki tempoda gidersek dünyada ortalama ısı iki bin elli yıllarında, belki daha önce iki derece, iki Celsius artacak. Ve bu pek çok canlının ölümü, ekosistemlerin çoğunun yok olması ve kıyıdaki şehirler, bunlara İstanbul'da Karaköy bölgesi de dahil örneğin, sular altında kalması anlamına geliyor. O noktadan sonrasını kestiremiyoruz. Çünkü mesela Gulf Stream denen bir akım var. E, kutuplardan soğuk havayı alıyor, güneye getiriyor, orada ısıtıyor, geri döndürüyor. Böylece hem işte İngiltere ve Avrupa'nın kuzeyini, Kuzey Atlantik'e bakan kısmını hem de Amerika'nın Atlantik'e bakan kısmını ısıtıyor. O durduğu anda bir buz çağı da yaşayabilir. Veyahut da tam tersi de olabilir. Ee, bütün Kuzey Kutbu'nda buzullar eriyebilir. Rusya'da tundra, tundra eriyebilir. Ve o zaman orada akıl almaz bir tabiat faciasıyla karşı karşıya kalacağız. Doğalgaz üretimi de çok ciddi zarar görecek. Ee, denizaltı varlıkları büyük miktarda yok olacak. Peki nasıl engelleyebiliriz? Aslında dediğim gibi devletlerin yapmasından çok insanların davranışlarını değiştirmeleri lazım. Biz karbon ayak izimizi azaltmak zorundayız. Yani daha az karbon salınımı e, oluşturan bir hayat sürdürmek zorundayız. Ve yine aynı şekilde satın aldığımız her şeyin düşük karbon salınımında yapıldığını e, öğrenmeliyiz. Ve bu konuda bize satanlara baskıda bulunmalıyız. Ve plastik poşetleri reddetmeliyiz. E, et tüketimini azaltmalıyız. E, çok pahalı, çok ışıklı yerlere gitmemeliyiz. Ancak bu şekilde iklim değişikliğiyle başa çıkabiliriz. Devletlerin buradaki katkısı uluslararası koordinasyon ve sanayi emisyonlarına bir üst sınır getirmekte olur. Bir de karbon pazarı kurulur. Sanayi emisyonu fazla olanlar karbon sertifikası alırlar şey, sera gazı e, üretmeyenlerden. Türkiye de bu konuda çok geride kaldı. Ve önümüzdeki on yıl içinde Türk sanayi çok hızlı ve pahalı bir değişime gitmek zorunda kalacak.
Sebebi de şu: Avrupa Birliği artık yalnız kendi topraklarında üretilen değil, ithal ettiği ürünlerin de karbon salınımının, karbon ayak izinin düşük olmasını istiyor. Ve bizim üretim yapımız buna göre ayarlanmamış. Biz dünya toplamı içinde çok az sera gazı üreten bir ülkeyiz ama bu ekonomimizin küçük olmasından kaynaklanıyor. Biz ürettiğimiz her liralık katma değer başına dünyanın en yüksek sera gazı ve karbon emisyonu üreten ülkelerinden biriyiz. Sevgili arkadaşlar, dünya kapalı bir ekosistem. Herkes birbirine bağlı ve biz bunu fark etmiyoruz. Yavaş yavaş fark edeceğiz. Ve bence gıda enflasyonundaki bu artış da TÜİK tabii yansıtırsa ama siz gerçeği biliyorsunuz. Bizim açımızdan bir ders olacak. Bu sene işimizi zorlaştıran bir şey daha var arkadaşlar. F A O, yani Dünya Gıda Örgütü'ne göre gıda fiyatları çok hızlı artmaya başladı. Kasım itibariyle yıllık dolar bazında yüzde altı buçuk artmıştı. Genelde Türkiye'de mahsul kötü olduğu zaman devlet ithalat vergilerini indirir veyahut da kota koyduğu mısır gibi ürünlerin dışarıdan ithalatını serbest bırakır. E, çünkü normalde dünya fiyatları Türkiye fiyatlarının altındadır. Ama bu sene aynı şey gerçekleşecek mi emin değilim. Bu sene gıda fiyatlarını makul seviyede tutalım derken <clears throat> özür dilerim, dış ticaret açığını patlatabilirsiniz. Dolayısıyla bunlar çok geçici çözümler. Türkiye'nin derhal e, iklim değişikliğiyle mücadele, su kaynaklarını koruma ve vatandaşını bu konuda eğitme mücadelesine başlamak lazım. Aksi halde sevgili arkadaşlar, gıda hepimiz için önemli ve Türkiye'nin gayri safi, kişi başı gayri safi geliri de dolar olarak iki bin on ikide on iki bin beş yüz dolardan bu sene sonunda yedi bin dolarlara düşecek. Ve gelir düştükçe de gıda, bütçede gıdaya ayrılan pay artıyor. Sonuçta yeteri kadar beslenemeyen bir Türkiye üreteceğiz. Bu sene bütün bunların başlangıcı olabilir. Üzerimize düşeni yapalım diyorum. Ve daha çok para harcamaya da hazır olalım gıdaya. Maalesef önümüzdeki en az altı ay durum bu olacak. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ben Deniz Föş, Atilla Yeşilada ve yine bir ricam olacak tabii ki. Bu Ah, işte burada bakın, bunu da becerdim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı olun. Gerekmedikçe evden çıkmayın. Hep beraber kalalım. İyi günler.